Evet dostlar, herkese merhaba. Yine bir araba pazarından sizlerle beraberiz. Artık yaz geldi. Havalar ısındı. Bakalım hareketlilik var mı? Fiyatlar falan nasıl? Onu çekmeye geldik. Aslında araba pazarlarında artık eskisi gibi bir mantığı kalmadı da işte insanlar arasında bir kültür olmuş durumda. Çünkü önceden mesela 20 sene öncesine kadar sarı site dediğimiz bir olay yoktu, internet yoktu. Galericiler genelde bu işi yapıyordu. Gidip işte büyük şehirlerden, İstanbul'dan, Ankara'dan araba bulup getirip burada 3-5 kuruş karıyla satıyordu. Fakat artık internet olayı var. Herkes satmak istediği arabayı ilana koyup çok rahat bir şekilde satıyor. Zaten araba pazarında ben mesela sürekli geliyorum. Ne bir araç satıldığını gördüm, ne bir araç pazarlığını gördüm. Dediğim gibi tamamen kültür haline gelmiş durumda. Yine de bakalım bir fiyatları çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Böyle 1.6 Tiguan var. Hatasız boyasız 2017 model. 160 binde, fiyat olarak ise 1 milyon 200 bin lira yazmış. Şöyle sırayla çekelim arkadaşlar araçları. Peugeot Partner 147 binde 2017 model 670 bin lira. Şöyle bir Passat var. 1.4 TSI 145 binde, fiyat yazmamış. 98 model Uno var. 145 bin lira. 95 model Kartal var. 175 bin lira. 93 model Tempra SXA 185 bin lira. 2009 model Civic var. 182 binde full orijinal yazmış. 680 bin lira. 2004 Nissan Primera 280 binde, fiyat 295 yazmış buna da. Şöyle güzel bir BMW 320 var. 320 dizel 199 binde 935 bin lira yazmış. Hyundai i20 orijinal full orijinal yazmış. 2018 model benzin 560 bin lira.
Şöyle Astra var 2008 1.3 dizel 450 bin lira. Yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar lüks araba yok. Hep orta sınıf veya düşük sınıf araçlar var. Şurada bir Ege var. Fiyat yazmamış. 2000 model Brava var. Bir parça değişen harici hatasız yazmış. 264 binde 225 bin lira fiyatı var. İlk sahibinden Dacia Logan 104 binde 660 bin lira. Peugeot Partner var bir tane. 2016 model 181 binde cam tavanlı 688 bin lira yazmış. Şöyle bir Passat var benzinli 3.5 boya yazmış 1.6 FSI 480 bin lira. Şöyle temiz bir Doğan L var. 91 model 165 bin lira. Lada Vega 170 bin lira. Şöyle bir Clio var. 265 bin lira. Motor sıfır yazmış. Dediğim gibi arkadaşlar satış yok. Yani zaten buraya gelen insanların %70'i %80'i de galerici, araç sahipleri. Ciddi bir araç almak için gelen kişi neredeyse yok. Ha, geri kalan %30'luk kesimde zaten aracını satacak kişiler piyasaya bakıyor, ne kadar eder vesaire gibisinden, hareketlilik var mı? Piyasayı tespit etmek amaçlı gelen kişiler yani. Şöyle şu araçları da çekelim. 2010 model Polo 181 binde 590 bin lira fiyat yazmış. Şöyle Opel Crossland var. 1 milyon 335 bin lira. 2024 model. 2001 Accent var 250 bin lira.
98 model Doğan var. 230 bin lira. Honda Civic var. 2017 model 1.6 hatasız boyasız elegans paket 1 milyon 135 bin lira. Şöyle güzel bir Superb var. Fiyat yazmamış buna. Şöyle bir Corolla var. Fiyat neymiş bunun? Yazmamış. Pazarlık yazmış. Şöyle şuradan fiyatları çekmeye devam edelim. 99 model Vectra 257 bin lira fiyat. Polo var 99 model 240 bin lira. Şöyle Peugeot 301 var 545 bin lira. Şöyle Passat CC var 1.4 TSI 950 bin lira 236 binde. Şöyle 2004 Megane var arkadaşlar. Megane 2 değişensiz 440 bin lira. Hasar kayıtsız. Şöyle BMW 320 var. 134 binde yazmış. 320 2007 model 134 binde fiyat yazmamış. 96 Şahin S 185 bin lira. Şurada iki tane ikiz Doğan var. Bakalım fiyat ne yazmış bunlara. 98 Doğan S 235 bin lira bunun fiyatı. 2001 model Şahin 1.6 iE. Bu da 250 bin lira yazmış. Şöyle Lina var. 67 binde. Hatasız boyasız 1.4 700 bin lira fiyat. Ford Focus var 2006 model. 295 bin lira yazmış. 156 binde. Nissan Juke var. 141 binde pazarlık yazmış. Şurada bir Tempra var. 96 model SXA 215 bin lira yazmış.
Şöyle bir Tempra var. 155 bin lira. Honda var. Ne yazmış buna? İki parça boyalı, harici hatasız 470 bin lira. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi satış falan yok. Herkes bakıyor ya da araç sahipleri genelde. Durum bu şekilde. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum.